Hmm. Hmm. Ay ama vaktim geldi galiba. Ama ben daha çok uyumak istiyorum. Dayanamıyorum.
Kızım yemek hazır.
Of, tam duş zamanında uyanmışım. Geliyorum anneciğim.
Kızım yüzünü elini yıkadıktan sonra gel.
Of ya.
Hep unutuyorsun.
Hmm, tamam.
Hadi kızım.
Şöyle yüzümü yüzümü, boynumu boynumu, ağacımı ağacımı. Yüzümü yüzümü, boynumu boynumu, ağacımı ağacımı. Bitti.
Tamam gel bakalım.
Hadi bakalım yemek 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 yemek. Hmm, yem, en sevdiğim yemek. Hmm, oh, peynir, domates. Hmm, sucuk. Hmm.
Al bakalım kızım.
Yok anneciğim, ben ilk olarak mucumu yiyeyim. Hmm, çok güzel.
Elma da ye.
Ellerine sağlık anneciğim. Ben şimdi Fadi'yi arayacağım, dışarı çıkacağız.
Afiyet olsun. Tamam.
Anne kredi kartını verir misin?
Niye kızım?
Ee, gerekiyor yani, dondurma falan alacağız biz Fadik'le.
Tamam kızım çok bir şey alma. Üçü geçmesin.
Tamam.
Ha.
Alayım ben. Çıkırt aldım.
Üçü geçmiyor kızım, söyleyeyim, üçü geçmiyor.
Aman anne. Diririt diririt diririt.
Alo?
Kış Fadik. Ne haber?
Ne oldu kız Fadik?
Oğlum ben Fadik miyim?
<laughs> Kız şaka mı kalmadın ya?
Valla çakacağım sana ya. Yani buluşalım bir çakacağım valla sana.
Tamam nerede buluşuyoruz yani yer değil mi?
Ya tabii ki de Fire Park'ta kızım. Hadi bay bay.
Tamam bye. Bak bu sefer geç kalmayacağım.
Anne. Anne ben çıkıyorum. Fadik'le buluşacağız.
Tamam kızım dikkatli ol.
Tamam. Kapıyı bir açsan ama.
Bir dakika kızım. Anahtar tezgahın üstündeydi.
Anne kafam. Anne, anne nefes alamıyorum.
Anahtar
Allah.
Anahtar tezgahın üstünde.
Anne ne olduğuna bir bak. Ana.
Giderken kapıyı kapat.
Tamam. Tamam kapattım. Of ne yorucuymuş. Allah kapanmıyor. Ah, kapandı. Hadi gidelim.
Tamam kızım artık çıkabilirsin. Yoksa kapıyı kıracağım.
Ay, biz Fadik'le buluşalım şimdi. Şurada buluşuyor hep. Te, kötü bir şeyler var. Kötü hissediyorum. Bunu şöyle.
Demiyorum çünkü Fadik. Kredi kartı bende. La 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 bende. Çok güzel ödeyeyim payı. Bakayım şey yanımda mı? Bakayım. Hmm, canım annem benim. Seni çok seviyorum. Bla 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 bla. Tamam. Yanımda. Şu Fadik'i bekleyelim. Fadik, Fad Fadik, Fad Fad Fadik, Fadik. Of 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 bu Fadik'ten bıktım. Bakın şuş Fadik. Fadik, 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 Fadik. Fadik nerede kaldı bu Allah'ım? Fadik kafayı yemiş bu Fadik, Fadik. Of bıktım ben bu Fadik'ten. İki saatte bekliyorum ya. Ben gideceğim artık eve. Of of. Of Fadik nerede ya? Of bakayım. Kış! Nerede kaldın? Nerede?
Ya geldim, evimiz tam otuz yüz metre uzakta.
Nerede?
Benimki de on beş başlıyor. Ben ne yapayım?
Kış Fadik gelsin şuraya.
Neredesin kız?
Köymüşsün nesin ya.
Biraz şaşık olduğum için içerideyim.
Şaşı. Şaşı Fadik.
Dalga geçme.
Şuş kış. Şaşılığınla tabii ki de dalga geçeceğim. Haps. Attım seni. Ha ha. Fadik. Anneler günü için ne yapacağız? Biliyorsun doy. Ben annemden kredi kartını aldım. Dondurma yeriz, çikolata yeriz. Sonra da anneme ben pasta alacağım.
Kız ben de aldım.
Tamam dondurma çikolata yemeye ama ilk hemen geleneğimizi yapalım. Bütün zillere başlayalım insanların. Gel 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 gel. gel. İnsanların bütün zillerine başlayacağız. Gel gel gel. Gel kız sakin ol. Ay, şaşı. Fadik'sin vallahi sen. Bence de sen çağır. Kaç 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 kaç. Ay Fadik kaç kız kaç.
Sizin eve yapacak mıyız?
Hayır tabii ki de.
İyi geç. Hadi koş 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 buna.
Sizin eve de yapmayacağız. Ay doğru sizin ev burada değildi.
Bizim eve belki mahallede.
Evet hadi gel. Kaç kız kaç kaç. Ay Fadik senin şey acı mı? Hemen çıkayım gidelim. Parka gidelim. Parkta güzel güzel oynayalım.
Dondurma alacaktım.
Tamam. Ay çok mutluyum. Kız sen benden daha önce gittin.
Aa, beni bekle.
Hey, ben sana kredi kartımı vereyim. Bu arada ben değil mi? Annem artık giymeme izin vermiyor.
Neye giymene?
Dondurmacıya.
Neden?
Bilmiyorum ki. Orada sıkıştım kişiler uğraşıyormuş. Neyse. Sen ben sana kart vereceğim. Gel şuraya.
Hayır ya, sen de giyeceksin.
Kartın altmış dört altmış dört.
Bizimki de bir, iki, üç, dört. Hayır bana ne? Almıyorum.
Bu ne ya?
Of tamam ya, ver ver ver. Aldım.
Ay.
Aldım aldım.
altmış dört altmış dört.
Tamam.
Ay sen git.
Tamam gidiyoruz. Ay, ay gitmiyor. Kış Fadik. Ay jelendi benimki.
Yürüyerek git o zaman. Yürüyerek git. Yürüyerek.
Tamam ya. Duy. Eyvah. Dur ben kartı düşürdüm. Allah ne yapacağım? Ay ay. Bizim kartımda. Nerede bu? Nerede? Nerede? Allah şöyle bakalım. Şöyle bakalım şöyle ya. Ay şöyle bakayım. Bakayım bakayım bakıyorum. Ay nerede bu? Nerede bu kart? Nerede bu? Buldum. Ay bir anda çok korktum. Çok korktum. Anam altıma yaptım galiba. Öf çok korktu ya. İnşallah. Dondurmacı abla kızmaz bana. Dondurmacı abla.
Efendim.
Ben dondurma almaya geldim. Bana bir e, birthday cake verir misin?
Şundan mı istiyorsun?
Evet. Benim Fadik ne? Bir de çikolatalı ver ablacığım.
Bir dakika dur.
Fadik için.
Ayrıdan mı? Ayrı ayrı kart mı yoksa ayrı mı?
Ayı ayı.
Tamam al.
Fadik için diyorum ya, kafayı mı yedin? Aba versene.
Sen bunu al.
Aba ver. Buraya çıkayım da ver en iyisi. Küçüğüm ya, görmüyorsun beni. Kız versene. Heh, teşekkürler.
Bir de şeyden verecektim değil mi çikolata?
Hmm. Evet ben ödeyeyim parasını. Fadik'in kartıyla da ödeyeceğim.
Temassız var mı?
Ay yok. Heh.
Ver bana sokayım. Kartı ver bana sokayım.
Soktum ki ben.
Tamam, öbür kartı ben sokayım.
Ya hadi ver çikolatayı, öbür kartı da vereyim.
Verdim mi ben sana?
Ha, bir daha ver. Kart neden veriyorsun ya? Çikolata ver.
Bizim dükkanın kartıydı, onu da vereyim. Ben müşteri.
Allah'ım ya. Müşteri müşteri müşteri. Taktın sen de müşteriyi.
Hadi kızım, bir saatte veriyorum. Neyse.
Ödeyeyim. Tamam. Bay bay dondurmacı abla.
Görüşürüz.
Ay, ay. Şu çöpe bir şey atayım. Çöpüm vardı. Çıkırt attım. Böyle yerine giymesine izin vermiyormuş Fadik'in. O yüzden ben de hemen hemen Fadik parka gitmiş ya. Burada değil. Hemen çikolata alayım. Yok ya, çikolata almayacağız. Duy. Park neredeydi? Kaybettim parkı ben ya. Of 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 of. Ne yapacağım ben şimdi? Fadik. Bu taraf mıydı? Bu taraf markete çıkıyor. Bu taraf benzin istasyonu. Bu taraf markete. Bu taraf kahveci. Of, neye çıkacak ya? Dur.
Ya kız bu nerede ya?
Fadik.
Bilal!
Kız Fadik çakacağım sana. Al şu dondurmanı.
Çikolata nerede?
Al şu dondurmanı.
Aldım. Hmm.
Hı. Ay, ben de kendi dondurmamı yiyeyim. Hadi.
Ya da güzelmiş. Saat sekiz olmuş.
Benim dondurma bitti. Ay, eve gitmemiz lazım. Ben hemen pastaneden e, şeyleri alayım.
Dur bekle kız, ben de alacağım. Yok, ben almama gerek yok. Ben size bağlamıştım.
Tamam Fadik, bye.
Dikkat etme, biraz karışık görüyor.
Tamam. Karışık gözümü. O da senin gibi şaşı yani. Gidelim bakalım. Ay. Araba mı? Araba beni eziyordu ya. Piş araba. Piş piş piş. Allah elime bunu aldı. Piş. Araba. Bıktım ben bu piş arabalardan. Of.
Ay çok yoruldum. Bu arabayla uğraşmayacağım. En iyisi hemen pastaneye gitmek. Oha disko açılmış. Okey okey. Ne yapmam lazım? Abla bana bir pasta.
Bir dakika canım. Şu an telefona konuşuyorum da.
Abla gizli silahımı bana kullandırtma. Abla bana gizli silahımı kullandırtma.
Tamam canım, görüşürüz, öptüm, bye. Müşteri geldi de.
Ay sana gizli silah. Pua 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 pua.
Görüşürüz. Sen ne istiyorsun bakalım, hadi gel.
Ay sana gizli silah tutuyorum. Hemen bana pasta vereceksin. Şöyle parasını ödeyeyim ben payı.
Temassız var mı?
Yok.
O zaman ver kartı.
Yok bir dur.
Altı verdim, tamam.
Tamam.
Geç bakalım.
Teşekkürler abla, bay bay.
Görüşürüz.
Eve gitmem lazım. Annem bana çok kızacak. Du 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 du. Ay, ay duydum. Hadi gidelim. Ay, eve gireceğim hemen. Ev burada. Koş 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 of ya. Geç kaldım ben eve eve.
Of. Dışarı, dışarıdan bir ses geliyor. Bir bakayım ya. Kızım gelmiş. Kızım sen bu saate kadar neredeydin? Gelmeseydin.
Pardon anneciğim. Ben elimi yüzümü yıkayayım hemen yemeğe gideceğim yemeğe.
Çabuk yıka arkaya. Arkası.
Pış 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 yapayım.
Arka balkonda biri var galiba.
Ucunu ağacımı yakayım. Yıka yıkayım. Bitti. Birazcık toz yapıyorum. <laughs> Allah Allah. Of çok koktu. Sifon çekelim. Oh bitti. Anne sen ne hayır geldin buraya?
Ben yine geldim kızım, geç.
Yuh anne. Anne.
Bunlar kim?
Anne kurtar. Ben yemek yiyeyim. Ay kız fakir fakir dolaşıyor. Ben yemeği yiyeyim şöyle.
Neyse kızım gittiler.
Ah, ellerine sağlık anneciğim. Yemek bitti mi?
Kızım bitti.
Anneciğim sana göstereyim var. Gel bakalım otur buraya.
Gösteri mi? Ne gösterisi?
Anneciğim ben sana anneler günü hediyesi yaptım.
Hmm.
Evet. Şiir okuyacağım. Şimdi.
Tamam.
Hazır mısın anneciğim?
Evet hazırım.
Evet, o zaman başlayacağım şimdi. Hemen sana ilk olarak diyeceğim ki. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Canım annem, yemeyip de yediren, giymeyip de giydiren, hey, hey an bizi düşünen canım annem, gül annem, kol açıp kanat giyen, ömrünü bizlere veren, biz görünce sevinen canım annem, gül annem.
Kızım çok güzel, bayıldım.
Bak bir de dans var, dans yaptım sana. Dur bak şu dansta dur. Bu dans işte.
Evet kızım çok güzel.
Teşekkürler anneciğim. Dans bitti. Şimdi sana çiçek aldım biliyor musun?
Aa,
Senin en sevdiğin pembe renk diye sana pembe aldım. Al anneciğim.
çok güzel.
Bak pasta aldım kredi kartıyla. Bir de Fadike dondurma aldık.
<laughs>
Hadi anneciğim pastaya dalalım.
Pastayı ver bana, keseyim ben.
Kes. Kestin mi?
Evet.
Tamam hadi yeme zamanı.
Al.
Ah çok güzel anneciğim.
Al kızım.
Ver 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 ver. Versene anne ya.
Al.
Hmm, hmm, çok güzel. Ellerine sağlık anneciğim. Uyku vaktimiz geldi anne, ben yatıyorum. Yarın okul var.
Tamam kızım gel.
Duy anneciğim, duy duy duy. Öpeceğim seni.
Öptüm gitti. Evet arkadaşlar, bugün Anneler Günü adlı bir video çektik. Yanımdaki annemle, ama gerçek annem değil tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi, sonra da kanalıma abone olmayı unutmayın. Annelerinizin yanağından öpün. Anneler çok iyidir. İyi kalplidir arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
Anneler günü kutlu olsun.